Gel benimle. Döveceğiz hepsini gel. Beni gör. Bak şimdi tepe altını görmüyor onlar. Gel sen. Bir dur gel yanımda iç içe dur bekle bak tek yiyecek gene. Bekle bekle. Getiriyor mu? Getiriyor hazır. Z yap gelene. Gelsene hadi düş altına.
Ben.
<laughs>
<laughs> Candaş geldi.
Gel.
Dur dur dur.
Gel gel gel.
Aşağı düş aşağı.
Laf yapıyor.
Gel gel durma durma durma. Durma beni gör. Bak şel.
Şeyde.
Bak hazır. Z skill. Bir tür Z skill oyna. Raptorluya vur. iki tane Shelly hazır. Radyon geç. Radyona.
Sen de on K bırak.
Radyona geç. Toraş'tan. Eray'ı tut bak. Eray hazır. Geç Eray'a süper solda. Seri geç. Tek at. Hemen Z yap Z yap Z yap Z yap.
on K ben de bırak.
Candaş'a geç. Radyon hazır. Radyon gel. Geç Shelly. Şimdi attım. Şimdi vur. Bırakma Torment'te geldi. Sakın parti başkanına geçsene on K bende. Geç hemen Zero'ya. Bak Zero presti kaldırıyor dev aslında.
Ver attım. Ver attım.
Geç Z'den ama, ama velakin yap.
on K bırak.
Candaş'a geç. Candaş'a geç. Tek at. Bırakma Candaş'ı. Bırakma bırakma. Geç parti başkanı. Alımı.
on K'dayı bırak. Ben de. Sen küre dur.
Kalkan takmayı unutmayın. Candaş'a geç arkadan geldi.
Burkina'ya on K attım çıkma.
Tekli aldım. Kovalanma bak. Kovalama. En solda pres. V L geç. V L preste en solda.
Topu da bırak.
Hadi Burkina.
Kanka bir, bir öldü öldü. Kaldır yaptı tekrar.
Z yap, Z yap, Z yap, Z yap, Z yap. Torment Z yap. Z yap. Parti başkanı Desler bende hazır. At desini geç Zero'ya. Zero'ya geç. Yuvarla alıyorsun.
on K.
Scream vur. Bırakma Zero'yu.
Topudayım.
Bırakma ölecek. Bırakma. Öldü.
on on K.
Bırakma.
Kürdeyim.
Elt Edwin'a geç. Çiftle çiftle Edwin'ı. Sirius tekmini alacağım.
Resmen çiftledim.
Edwin'a geç. Çift tekmini aldım. Hemen Candaş'ı geç.
Topudayım.
Candaş'ı bul. Candaş'ı bul. Şimdi vur. Vur Candaş'a tek yedi. Hemen Z yap salak. Z yap, Z yap, Z yap, Z yap.
Zero, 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 gel, zero.
Z yap, Z yap. Zero hazır. Geç Zero'ya. Tek atacağım. Geç süperli. Maris tek at, tek at, tek at.
Süper süper.
Süperli.
Hadi bitti, zero gitti, zero gitti.
Bir daha çiftledim. Bırakma. Bırakma. Des at bana burada. Des at.
Hadi bir daha, bir daha, bir daha zero, bir daha zero.
Normal D B'de attım. Normal D B'de attım.
Bırakma. Biz öldü.
Topudayım.
Bırakma çiftledim.
Bir daha zero gitti. Hadi.
Kürdeyim.
Bir daha debeli. Bir daha debeli. Bir daha Maris'i bırakma. Ölecek tutamazlar.
Hadi bir C, C C'sine çevirsene belki.
Bırakma.
on K.
Geç C C'si Eray'a. Eray'a geç. Aldım o.
on K.
Candaş hazır. Çevir Candaş. Z yap. Sadece varıyor kesiyoruz. Geç varıyor. Şu ezik varyoları kes. Kes el, el amma ve lakin. Candaş'ı.
Holigan falan var. Dışarıdan diğer
Aynen ezik varyoları kes. On, açılmadan vurmam lazım. Z'ye açılmadan vur. Açılmadan Z yap.
Küre dur kanka on K ben.
Toraş'tan. On kat. Z yap, Z yap, Z yap, Z yap. Deskent'in hazır.
Baskısı attım.
At desini Edwin.
On.
At desini Edwin yap. Küral varıyor.
Ondayım.
Sezi tut, sezi tut.
Varıyor Küral. Z'den geç Radyon'a. Küral varıyor.
Sezi tut, sezi tut.
Tekini
Sezi
Z yap, Z yap.
aldım.
attım.
Radyon tut beni bak çiftledi.
Aldım on K'nı.
Radyon yap. Z yap.
Bir daha aldım on K'nı. Kanka tümü geldi aldım.
Kürünü aldım.
Z yap, Z yap. Kafada Z yap. Sadece Zero yap. Zero'ya geç. Tek yiyecek. Ölmem ben. Zero'ya geç. Yuvarlal, yuvarlal Zero'ya.
Attım süperin üzerine.
Hemen geç Edwin'a.
Evet.
Edwin'a geç süperli. Edwin'ı tut. Edwin hazır. Edwin hazır. Geç Edwin süperli. Tek at.
Kesin.
Ton attı bak. <laughs> Bunlara bu dayak yeter. Bak Preste P M atmış. Atak kırıcı, kırıcı at diye. <laughs> Bence çıkalım artık. Geç oldu abi ya.